Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Tekrar hepiniz ayrı ayrı <laughs> hoş geldiniz videoma. Videoya başlamadan önce izninizle böyle bir iki cümlelik bir şeyler söylemek istiyorum. Ondan sonra hemen videoya geçeceğiz. Her videomdan sonra bana verdiğiniz, bana sağladığınız destek için, yorumlarınız için, sorularınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok minnettarım. Gerçekten benim bu videoları neden çektiğimi, neden YouTube'a böyle bir şey paylaştığımı bana tekrar tekrar her gün hatırlatıyorsunuz. Amacımı, nedenimi bana tekrar tekrar her gün hatırlatıyorsunuz. Bu konuda hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum deyip hemen videomuza başlıyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Ben size her videonun sonunda şu cümleyi kullanıyorum. Benim artık kalıplaşmış bir cümlem. Konuşmak istediğiniz bir şey olursa gerek YouTube'dan gerek hani özelden, nereden isterseniz konuşabiliriz. Sorunuz varsa yazın. Konuşmak istediğiniz veyahut da paylaşmak istediğiniz bir şey varsa sorun, paylaşın, konuşalım. Benim artık kalıplaşmış bir cümlem. Sağ olun, siz de hep yazdınız, beni hiç yalnız bırakmadınız. Ve hepsini tek bir payda altında toplarsak en çok şu geldi bana. Nasıl böyle konuşuyorsun? Konuşman nasıl bu halde? Yani kekeliyordun. Ne oldu da böyle oldun? Neler yaptın da böyle oldun? Hani sen ne yaptın kendine dermiş gibi çok <laughs> sorular geldi. O yüzden ben de bu videoda bu konulardan bahsetmek istiyorum. Neler yaptığımı kendim, nacizane kendime bunlardan bahsetmek istiyorum ama şunu da belirtmek istiyorum. Ben konuşma ve dil terapisti değilim. Yani bu verdiğim şeyler hani bilimsel olarak kanıtlanmış o su bu su falan değil. Bu konuda öncelikle bir anlaşalım. Ben sadece kendim yaptığım ve bana iyi gelen şeyleri paylaşıyorum burada. Şöyle başlarsak konuşmaya. Hepimizde olduğu gibi hepimiz, yani sadece ben değil, hepimiz farklı biriyle konuşurken rahatsız oluyoruz. Ve bu konuşmamız hani şu oluyor. Hemen konuşayım. Bitsin gitsin. Konuşma bitsin. O da gitsin. Ben de rahatlayayım. Ben de artık hani kasılmayayım. Hep bu konuda konuşuyoruz. Yani hep böyle. Ben böyleydim açıkçası ve bana gelen sorular da hep böyleydi. Hemen konuşalım, bitsin, gitsin, konuşalım, bitsin, gitsin tarzında ama bunu yapmak, hızlı konuşmak, Bizler için hızlı konuşmak bir lüks. Neden lüks? Hızlı konuşunca ne konuştuğunuzu anlamıyorsunuz. Ne karşınızdaki insan bunu anlıyor ne de siz ne anlattığınızı anlayabiliyorsunuz. Bu sefer karşınızdaki bunu anlamadığı için size ister istemez anlamadım, tekrar anlatır mısın tarzında bir cümle kurduğunda bu sizi daha çok yoruyor. Beni daha çok yordu açıkçası. Ben de hep daha hızlı konuşayım, konuşma orada bitsin. Artık konuşmayalım. Yani mecbur kalmadıkça konuşmayalımdı hep benim de motto. Ama şunu fark ettim. Hızlı konuştukça ne ben derdimi anlatabiliyorum ne de kendi derdimi anlayabiliyorum. Hani kendi derdimi de hiç anlamadım. Son günlerde özellikle o son dönemlerimde ne konuştuğumu da anlamıyorum. Hani bir şeyler anlatıyorum ama ne anlatıyorum kimse bilmiyor. Çünkü karşındaki anlamıyor. Sen de ne anlattığını <laughs> bir yerden sonra uçuyor anlamıyorsun. Bu yüzden bir gün oturdum kendi kendime düşündüm. Hani ne olacak böyle? Çünkü hızlı konuştuğumda daha çok yoruyorum kendimi. Karşıdaki anlamıyor. Anlamadığı için sen tekrar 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 anlatıyorsun ve sana 2 kat 3 kat efor sarf ettiriyor. Sonra kendi kendime dedim ki sakin konuşacaksın. Yani yavaş yavaş konuşacaksın. İstediğin kadar sürsün, isterse saatler sürsün. <laughs> Şu an olduğu gibi bir cümleyi, bir kelimeyi çıkarmak ama sakin konuşacaksın. Tamam mı? Tamam. Kendime söz verdim. Anlaştım kendimle. Ondan sonra özellikle şuradan başladım. Hepinizin elinde telefonlar var. İşte WhatsApp, mesajdır, internettir. Sınırsız herkeste. Bende de öyle <laughs> sınırsız. Çünkü insanlar artık kullanıyor. Bu olduğu için ben şundan başladım. Hepinize de bunu tavsiye ediyorum özellikle. Size mesaj atan insanlara mesajla cevap vermeyin. Tabii bu herkese değil. Yakınlık derecenize göre mesajla cevap vermeyin. Ya arayın ya da ses kaydedin. Öyle gönderin. Ben öyle yaptım. Ama şöyle başladım. Önce babam, işte annem, kardeşim, ablam, eşim. Bunlar bana mesaj attığında ben onlara sesli cevap verdim. Ya aradım Veyahut da işte internetten, WhatsApp'tan sesli cevaplarla gönderdim cevabımı ne yazacağımı. Ondan sonra baktım iyi, iyi gidiyorum. Neden dedim ikinci, üçüncü kişilere de böyle olmayayım. Hani böyle bir halka vardır. O halkanın dışına çıka çıka kendinizi artık geliştirirsiniz. Ben de öyle yaptım. Artık çok tanımadığım insanları da öyle yapmaya başladım. İşte eşim, dostum, arkadaşım, osu, busu falan. Kim bana mesaj atarsa ben ona ya aradım ya da işte ses kaydettim, gönderdim. Baktım ki bu benim kendime olan güvenimi arttırıyor. Ama şöyle de bir dipnot vereyim. Bunu yaparken çok takıldım. Konuşamadım. Videoyu kaydı, yani ses kaydını sildim, göndermedim, sildim. Yani konuştum, sildim, konuştum, sildim. Çünkü hani ilk başlarda olmuyor tabii öyle hemen ister istemez. Konuştum, sildim, konuştum, sildim, konuştum, sildim. Belki bir kaydı 5 defa, 10 defa çektiğim de oldu ses kaydını. Ama pes etmedim. Sanmayın ki bu hemen bir iki günde oldu. Bir iki günde olacak hiçbir şey yok. Yani hayatta her şeyin bir zorluğu var. Her şeyin bir böyle bir şekilde emek istiyor. Bu da öyle. Hani birazcık bir uğraş, yani bir emek lazım. Hemen olacak bir şey değil. Ama isterseniz gerçekten yaparsınız. Çünkü ben yaptıysam eminim hepiniz de yaparsınız. Çünkü benden hiçbir farkınız yok. Ya da benim sizden hiçbir farkım yoktu. Gerçekten bunu çok ciddi söylüyorum. Belki de bazılarınızdan çok daha berbat bir durumdaydım. Böyle bir durum var. Ve ben şu an çok şükür bu duruma geldim. Kendimi çok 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 iyi konuşkan bir duruma geldim. O yüzden bunu yapın. Yani ders mi diyeyim, ödev mi diyeyim, tavsiye mi diyeyim, artık ne isterseniz ama bunu yapın. Gerçekten size kim mesaj atarsa birinci çevrenizden öncelikle onlara arayarak ya da ses kaydıyla cevap verin. Kendinize olan güveninizi sağlayın. Yavaş yavaş oturacak olan şey bu. Özellikle sakin ve tane tane konuşmaya çalışın. Çünkü hızlı konuştuğunuzda nefesiniz bu hıza yetişemiyor. Nefesiniz yetişemediği için kelimeler burada kalıyor. Burada kalan kelime zaten çıkmıyor. Bizim tek derdimiz hızlı konuşmak ve nefes alamamak. Biz bu yüzden aslında konuşurken takılıyoruz. Başka bir sebepten değil. Bakın sakince konuşuyorum. Elbette ki aralarda yine bazı kelimelerde, bazı harflerde takıldığım oluyor. Bu hani Mesela şu an olduğu gibi hiç olmayacak anlamında değil ama minimuma indiriyorum kendimi. Sakin konuşarak bu durumu kendime daha da sakinleştirerek daha rahat konuşmayı sağlıyorum. Bunu yapın. Nefesinizi her kelimeden sonra alın verin. Her konuşmadan önce gerçekten bu çok faydalı. Ciğerlerinizi açın. Yani nefes bizde her şey demek. Sakin konuşma bizde her şey demek. Size şöyle bir örnek vereceğim. Bir örnek okuyacağım bu kitaptan. Önce sakin sakin okuyacağım. Nefes alarak, tane tane konuşarak. Ondan sonra da hızlı bir şekilde okumaya çalışacağım. Mesnevi var. Çok sevdiğim bir kitap. Bayılırım. Hepinize de bunu gerçekten tavsiye ediyorum. Okuyun. Mesela rastgele bir cümle bakalım. Tamam. Sakin sakin, tane tane okuyunca nasıl okuyorum? Bunu size göstermek istiyorum. Başlıyorum. Önce nefes alımı alıyorum. Çünkü bir akıl başka bir akılla birleşirse kötü iş işlemekten, kötü söz söylemekten kurtulur. Bu benim sakin, nefes alıp verdiğim ve tane tane okuduğum bir cümle. Bunu nefese çok önem vermeden hızlı hızlı bir de okuyacağım. Bir de ona bakın. Yüzüme dikkat edin özellikle, çünkü bende kelime çıkmadığı için kaşlarım çatılır, dudaklarım titrer ister istemez. Çünkü o kelimenin bir şekilde çıkması lazım. Başlıyorum. Çünkü bir akıl başka bir akılda birleşirse kötü iş işlemekten, kötü söz söylemekten kurtulur. Böyle. Ve şu an nefesim bitti. Nefesim bitti. Yani nefes alma ihtiyacı hissediyorum. Derin derin. Neden böyle sakince ve anlaşılır bir dilde okumak varken böyle heceleyerek, kekeleyerek, zorlanarak kendimize bildiğiniz böyle hani ızdırap çektirerek okuyalım. Şu an ben mesela ne okuduğumu anlamadım böyle okuyunca. Çünkü yani beyin orada değil. Kafa orada değil. Sakin sakin nefes alarak konuşulduğunda en basit bir cümleyi bile çok rahat bir şekilde okumak varken hızlı nefes alarak, hızlı konuşarak okuma arasındaki farkı en basitinden size göstermiş oldum. Farklı bir cümleden de okuyabilirim. Farklı bir kitaptan da okuyabilirim. Yani bu hani sadece belirlenmiş bir cümle veya belirlenmiş bir kalıp değil. Hani ne olursa olsun sakin konuştuğunuzda, nefes alıp vererek konuştuğunuzda, duraklayarak konuştuğunuzda gerçekten yapılmayacak, konuşulmayacak, okunmayacak hiçbir metin yok. Konuşulmayacak hiçbir insan yok. Ben hiç konuşamayan bir insandım. Sadece baba veya anne demek için bile dakikalarca kelime çıksın diye bekleyen bir insandım. Yani ben bu halden bu hale geldiysem siz neden olmayasınız? Siz neden bunu başaramayasınız? Elbette ki konuşmam tamamıyla geçmiş değil. Fark ediyorsanız videolarda hala takıldığım belli. Ben bunları kesmiyorum. Çünkü görün, bilin istiyorum. Ben de hala takılıyorum, konuşamıyorum bazen. Bazen hani zorlanıyorum ama normal. Hani bu bizde şöyle, yani hep düşünün. Kekemelik nasıl geçer değil, geçmez. Kekemelik nasıl minimuma indirilir? Nasıl azaltılır? Hep buna bakarsanız eğer, bunun için aslında sadece iki yönteminiz var. Çok kolay hayatınızda. Hızlı konuşmamak ve nefes almak. Sakin konuştuğunuzda, nefes alarak konuştuğunuzda, tane tane duraklayarak konuştuğunuzda her şey çok kolay. Gerçekten çok kolay. Ben yaptıysam siz de yapabilirsiniz. Benim hiçbir özelliğim, hiçbir farkım yok sizden. Yani ben de normal bir insanım. Siz de normal bir insansınız. Siz de normal bir insansınız. Hani ben yaptıysam herkes yapar. Sadece sakin konuşun. Tane tane konuşun. Ne konuştuğunuzu bilin. Ne anlattığınızı bilin. Hızlı konuşayım bitsin diye düşünmeyin. Konuşmanın tadını çıkarın. Çok şükür ki konuşabiliyoruz. Çok şükür ki derdimizi anlatabiliyoruz. Ama bunu neden hani kendimizi perişan edebilecek bir durumda yapalım? Nefes alın ve sakin konuşun. Bunu yapın. Gerçekten videoyu izledikten sonra sizden ricam, yapın. Farkı emin olun, hani çok büyük bir fark olmasa da zamanla o farkı göreceksiniz. Tane tane ve nefes alarak konuştuğunuzda gerçekten o farkı göreceksiniz. Tekrar videomun sonuna gelmişken şunu da belirtmek istiyorum. Yorumlarınızı Ne konuşmak istediğimi, sormak istediğiniz şeyleri lütfen bana yazın, söyleyin, esirgemeyin. Ben de ona göre kendimi değerlendireyim. Bu konuda bu yanlışım var ya veyahut da bu konu üstünde daha çok durmalıyım gibi kendime bir öz değerlendirmem olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok sağ olun tekrar beni izlediğiniz için. Lütfen kanalıma abone <laughs> olmayı da unutmayın. Çok sağ olun tekrar. Hepinize, hepinize tekrarlıyorum. Lütfen videodan sonra dediklerimi yapın. Çok sağ olun. İyi günler.